Hristiyanlık tarihi, yalnızca inanç ve ibadetlerden ibaret değildir. Zaman zaman akıl almaz olaylara da sahne olmuştur. Bunlardan biri, tarihin en garip davalarından biri olarak kabul edilen Ölüler Sinodu'dur. sekiz yüz doksan altı yılında Roma'da gerçekleşen bu olayda, Papa Stefanus, önceki Papa Formosus'un mezarını açtırıp cesedini çıkarttırdı ve onu yargılattı. Papalık cübbesi giydirilen ceset, bir mahkeme önünde suçlandı ve suçlu bulundu. Ardından parmakları kesildi ve cesedi Tiber Nehri'ne atıldı. Orta Çağ'ın çalkantılı dönemlerinde yaşanan bu olay, Katolik dünyasında büyük yankı uyandırdı. Orta Çağ'da ve erken modern dönemde, mistik olaylara olan inanç zaman zaman korkunç sonuçlar doğurdu. Avrupa'da cadı avları büyük bir çılgınlığa dönüştü. Kilisenin de etkisiyle binlerce insan cadılık suçlamasıyla idam edildi. Salem Cadı Mahkemeleri, bin altı yüz doksan iki ve Avrupa'daki Engizisyon Mahkemeleri, tarihin en korkunç yargı süreçlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Ancak Hristiyanlık tarihinde yalnızca zulüm ve mahkemeler değil, ilginç semboller ve efsaneler de önemli bir yer tutar. Örneğin, Hristiyan geleneğine göre, İsa'nın en önemli havarilerinden biri olan Aziz Petrus, Roma'da idam edilirken kendisini İsa gibi çarmıha germemelerini istedi. Bunun üzerine infazcılar, onu baş aşağı çarmıha gerdiler. Bu olay, Petrus'un mütevazı ve sadık bir havari olduğunu vurgulamak için Hristiyan sanatında farklı bir sembol haline geldi. Orta Çağ'ın bir diğer esrarengiz hikayesi ise, dünyadaki en büyük el yazmalarından biri olan Codex Gigas, yani Şeytan İncil'idir. Efsaneye göre bir keşiş, tüm İncil'i tek bir gecede yazmaya yemin etti. Ancak bu imkansız bir işti. Söylenenlere göre keşiş şeytanın yardımını istedi ve onun sayesinde bu devasa kitabı tamamladı. Kitabın içindeki devasa şeytan resmi, bu hikayeye dayanarak çizildi. Mistik olaylar sadece kitaplarla da sınırlı değildi. Katolik inancına göre şarap İsa'nın kanını temsil eder. Ancak bin iki yüz altmış üç yılında bir rahip, ayin sırasında şarabın gerçek kana dönüştüğünü iddia etti. Bu olay, Bolsena mucizesi olarak bilinir ve bugün bile Orvieto Katedrali'nde bu olayın anısına bir sunak bulunmaktadır.